Yalı Çapkını dizisi son zamanlarda dizinin hayranları arasında büyük bir heyecan yaratmaya devam ediyor. Kulislerde dolaşan iddialar ve spekülasyonlar dizinin seyircilerini şaşırtmaya devam ediyor. Dizinin geçtiğimiz sezon finaline doğru Doğukan Polat tarafından canlandırılan Fuat Korhan karakterinin diziye veda etmesi izleyicileri şok etmişti. Korhan ailesinin bu ani ve beklenmedik kaybı karşısında yaşadığı acı ve yıkım dizinin izleyicilerini derinden etkilemişti. Ancak son günlerde kulaktan kulağa dolaşan yeni bir iddia dizi severleri şaşırttı. Bu kez de bir başka önemli karakterin diziden ayrılacağına dair haberler yayılmaya başladı. Fuat Korhan'ın ölüm sahnesiyle diziye veda etmesi, Korhan ailesini büyük bir üzüntüye boğdu. Ünlü oyuncu Doğukan Polat'ın diziden ayrılması izleyicileri üzen gelişmelerin başında yer aldı ve özellikle dizinin geleceği hakkında merak uyandırdı. Öte yandan ikinci sezonuyla izleyici karşısına çıkması beklenen Yalı Çapkını'nda sürpriz bir ayrılık yaşanacağının konuşulması herkesi şaşırttı. Suna karakterine hayat veren Beril Pozam'ın ayrılacağının iddia edilmesiyle birlikte diziye kimin katılacağı ve hikayenin nasıl devam edeceği merak konusu haline geldi. Yalı Çapkını dizisi ilk sezonunun sonuna doğru yaşanan ayrılıklarla birlikte yeni bir döneme adım atacak gibi görünüyor. Şimdi izleyiciler büyük bir heyecanla Eylül ayında başlaması beklenen yeni bölüm.